Merhaba, bu videoda sizlerle kronometre projesi yapacağız. Aslında bir sayaç oluşturarak sıfırdan başlayıp belirlediğimiz süreye kadar devam eden bir proje olmuş olacak. Neler kullanacağımızı inceleyelim. Pinoo kartımız, LCD ekranımız, LCD ekran modülümüz, buton modülümüz var. Projemizde butona bastığımızda 20'ye kadar bir sayaç başlattık diyelim ki sıfırdan başlayıp 20'ye kadar sayan bir proje yapmış olacağız. Hemen bağlantımızı kuralım. LCD ekranımın arkasında 4 pini var. Modül kartında uygun yere denk gelecek şekilde takıyorum. LCD ekran modülümü 10 numaralı kapıya bağladım. Buton modülümü 2 numaralı kapıya bağladım. Artık bilgisayar bağlantımıza geçebiliriz. USB bağlantımı kuruyorum. USB bağlantımı kurdum. Pinoo Studio uygulamam üzerinde yükleme moduna giriş yapıyorum. Öncelikle kart modelimi Pinoo Uno olarak seçeceğim. Ardından karta bağlan diyerek bağlantı portumu tanımlayacağım. Ve kodlarımı yazmaya hazırım. Genel bloklardan Pinoo karta yükle başlığıyla kodlarımı başlatıyorum. Şimdi ne dedik? Butona bastığımızda LCD'de bir sayaç görevi oluşturacağız. Burada ben sürekli tekrarla yapımı ve eğer yapımı alıyorum. Öncelikle butona basılı olup olmama durumunu kontrol edelim. Butonumu 2 numaralı kapıya bağladım. Eğer 1'e eşitse, yani butona basılı ise sayaç başlatacağım. Bizim için böyle sıfırdan 100'e, 100'den 0'a geri sayımlar da olabilir tabii ki. İçerisinde değişen verileri tutan değerlere değişkenler diyoruz. Hemen bir değişken tanımlaması yapıyorum. Bir değişken oluştur dedim. Ben ismine sayaç verdim. Siz istediğiniz gibi belirleyebilirsiniz. Sayaç değişkenim başlangıçta program başladığında 0 olacak. Butona bastığımda 1 artacak. Eğer azaltma işlemi yapsaydık -1 şeklinde burayı düzenlemem gerekirdi. Ve belli bir süre beklesin. Tabii ki bu işlem kaç defa tekrarlanacak bunu belirtmem lazım. Kontrolden 10 defa tekrarla diyelim. Yani 10'a kadar sayma işlemi yapacak. Burayı 30 yaparsanız 30'a kadar sayar. Bu sayı değerlerini bir de LCD ekranımda görüntülemek istiyorum. Dolayısıyla LCD ekran kodumu aldım. Önce LCD'ye bir kronometre yazdıralım.
Birinci satır birinci sütuna 10'u yazdırdık. Ardından 10 defa değişen değerleri de ikinci satıra yazdıralım. Ama burada yazımız ne olacak? Sayaç değişkenimiz olacak. Şöyle bir kontrol ediyorum. Başlangıçta kronometre yazısı yazacak. Değişkenimiz 0. Butona bastığım anda 1 artacak. Bir saniye sonra tekrar artacak ve LCD'ye yazacak. Bunu 10 defa tekrarlayacak. Ardından bu 10 defa tekrarlama işlemi bittikten sonra sayacımızı sıfırlayalım. LCD ekranımızı da temizleyelim. Kodlarımı yükleyip bir test edeceğim. Algoritmamda bir sorun varsa tekrar kontrol ediyor olacağız. Konsol ekranda yükleme tamamlandı mesajını gördüm. Ekrana kronometre yazdı. Butona basıyorum. Süper. 1, 2, 3 şeklinde değişkenimin değiştiğini ve LCD ekrana yazdığını görüyorum. 10 oldu ve ekran temizlendi. Tekrar butona basıyorum ve 1, 2, 3 şeklinde devam ediyor. Tabii kronometreyi dışarı aldığım için onu bir kere yazdırmış oldu. Dilerseniz içeri alabilirsiniz sürekli tekrarların içerisine. Bir problem yok. Şimdi de bilgisayardan bağımsız bir şekilde çalıştıralım. 9 voltluk pilim ve pil şapkam var. Pilimi taktım. On off düğmesinin on pozisyonda olması gerektiğini unutmuyorum. Kronometre yazımı gördüm. Butona bastım. Sayacım başladı. 10 olduğunda da silinecek. Sizler de süreyi değiştirerek farklı algoritmalar deneyebilirsiniz. Farklı modüller entegre ederek işte bir buzzer ekleyip süre bittiğinde buzzer'la sesli uyarı vermesini sağlayabilirsiniz. Hayal gücü ve yaratıcılığınıza bağlı olarak sınırsız şekilde aslında şekillendirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.